Hepinize merhaba değerli öğrenciler. Bu videoda Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan ve yirmi iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde uygulanan L G S denemesinin Fen Bilimleri bölümünü beraber çözeceğiz. Bildiğiniz gibi toplamda yirmi tane sorumuz var arkadaşlar. İsterseniz ilk sorudan başlayalım. İlk sorumuzda periyodik tablo yedi periyot ve sekiz tane A, on tane B olmak üzere on sekiz gruptan oluşmaktadır. Elementler periyodik tabloda artan atom numaralarına göre dizilmiştir. Tablonun sol tarafında genellikle metaller, sağ tarafında genellikle ametaller yer almaktadır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi birinci öncüle baktığımızda arkadaşlar aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe elektrik ve ısı iletkenliği azalmaktadır diyor. Bu ifademiz doğru. Bildiğiniz gibi metaller elektriği ve ısıyı iyi iletirken ametaller iyi iletmemektedir. İkinci öncüle baktığımızda aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe kırılganlık artar, tel ve levha haline getirilemez ifadesi hatalıdır. Çünkü arkadaşlar aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellikler gösterirler. Üçüncü öncüle baktığımızda aynı periyotta soldan sağa doğru gittikçe değerlik elektron sayısı değişmez demiş. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar bir atomun son yörüngesinde bulunan elektron sayısıdır. Eğer bir ise bu elektronumuz bir A grubunda, iki ise iki A grubunda, üç ise üç A grubunda bulunmaktadır. Gördüğümüz gibi elektron sayısı soldan sağa gidildikçe arttığını görüyoruz. Değişmesi ifadesi hatalı oluyor. Dördüncü öncüle baktığımızda aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru katman sayısı artmaktadır. Aynı grupta arkadaşlar bir A grubunu aşağıya doğru indirdiğimizde periyodik tabloda periyot numarasının arttığını görüyoruz. Periyot numarası da katman sayısıyla orantılı oluyor. Bir katmanı olan bir atomun birinci periyotta, iki katmanı olan atomun ikinci periyotta bulunmaktadır. Bu ifademiz de doğru. Bu nedenle cevabımız arkadaşlar bir ve dört seçeneği Bursa oluyor.
İkinci soruya bakalım. sekizinci sınıf öğrencileri olan Ayça, Alper, Başak ve Sude kimyasal ve fiziksel değişimleri çok iyi öğrenmek için oyun kartları oluşturuyorlar. Fen bilimleri öğretmeni oyun kartlarını incelediğinde kartlarından bazılarında hata görüyor. Fen bilimleri öğretmeni hangi kartlarda hata bulmuştur deniyor soruda. Şimdi öğrencilerin kartlarını incelediğimizde arkadaşlar Ayça'nın kartlarıyla başlayalım. Elmanın soyulması, bitkinin büyümesi ya da etten kıyma yapılması fiziksel değişimken, besinlerin enzim ile sindirilmesi, bitkilerin fotosentez yapması kimyasal değişim, fakat erimiş cama şekil verilmesi kimyasal değişimdir. Alper'in kartlarını incelediğimizde çaya limon sıkılması kimyasal değişimken hamura şekil verilmesi veya yoğrulması fiziksel değişimdir. Gökkuşağının oluşması fiziksel değişimken etin haşlanması, çivinin paslanması örnekleri kimyasal sindirimdir. Başak'ın kartlarını incelediğimizde mumun erimesi, naftalinin süblimleşmesi, odunun kırılması örnekleri fizikselken, kibritin yanması, köftenin pişmesi, kumdan cam yapılması örnekleri de kimyasal değişimdir. Sude'nin kartlarını incelediğimizde yağmurun yağması, yumurtanın kırılması, yoğurttan ayran yapılması örnekleri fizikselken, sütten yoğurt yapılması, yaprağın çürümesi, yumurtanın pişmesi örnekleri de kimyasaldır. Hata olanları sormuş bize sorumuz. Ayça ve Alper'in yaptığı kartlarda hata olduğunu görmekteyiz. Üçüncü sorumuza baktığımızda kimyasal etkiler veya maddelerin birbiriyle etkileşime girmeleri sonucu yeni özellikte maddeler oluşabilir. Maddelerin molekül yapılarının değişmesi ve maddelerin oluşmasına ve yeni maddelerin oluşmasına kimyasal tepkime denir. Tepkimelerde girenler ile ürünler arasına ok işareti konulur arkadaşlar. Bize suyun tepkimesini de vermiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi suyun tepkimesine göre iki tane hidrojen gazı molekülünün bir adet oksijen gazı molekülüyle tepkimeye girdiğini ve iki molekül su oluştuğunu görmekteyiz.
Kimyasal tepkimelerde giren moleküller arasında bağ kırılmıştır ifadesine bakalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz hidrojen gazları ve oksijen gazı moleküllerinin suyu oluşturması için aradaki bağların kopması gerekir. Bağ kırılımı gerçekleşir bu tepkimede. Kimyasal tepkimede molekül sayısı korunmamıştır diyor. Baktığımızda iki molekül hidrojen gazı, bir molekül oksijen gazı, toplamda üç molekül maddemiz tepkimeye girip iki molekül suyu oluşturmakta. Tepkimeye baktığımızda molekül sayısının korunmadığını görmekteyiz. Kimyasal tepkime sonucu yeni atomlar oluşmuştur diyor. Bu ifade hatalı arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde atom hidrojen olarak girip helyum olarak çıkmaz. Girenler bölümünde hidrojen atomu varsa ürün bölümünde de o hidrojen atomunu görmek zorundayız. Kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Dördüncü soruya baktığımızda bize bir grafik vermiş. Yukarıda verilen kimyasal tepkime grafiğine göre seçeneklerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi grafiği incelediğimizde A ve B maddelerinin tepkimeye girip C maddelerinin C maddesinin oluştuğunu görüyoruz. A maddesine baktığımızda kırk gram maddenin girdiğini, B maddesine baktığımızda otuz gram maddenin girdiğini ve yetmiş gram C maddesinin oluştuğunu görmekteyiz arkadaşlar. Ve tepkimeye giren A ve B maddelerinin tamamının tükendiğini, artan madde olmadığını görmekteyiz. Buna göre sorumuzu cevaplandıralım. Ürünler ile girenlerin kütleleri eşittir. Toplam yetmiş gram madde tepkimeye girmiş ve yetmiş gram C maddesi oluşmuş arkadaşlar. Ürünler zamanla azalmış, girenler de artmıştır ifadesi yanlış. Ürünler azalmıyor arkadaşlar. Ürünler artarken girenler azalıyor. İfadeyi ters vermiş. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Kimyasal tepkimede girenlerin tamamı kullanılmıştır ifadesi doğru. A ve B maddesinin de sıfıra kadar ulaştığını, yani tamamen kullanıldığını görüyoruz. A ve B maddeleri kendi özelliklerini kaybetmiştir. Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar tepkimeye giren maddeler kendi kimyasal özelliklerini kaybedip yeni özellikle yeni bir madde oluştururlar. Bu nedenle cevabımız Bursa seçeneği. Beşinci soruya baktığımızda ayraç, belirteç bir maddenin asit ya da baz olduğunu anlamaya yarayan maddelerdir arkadaşlar. Örnek olarak bize fenolftalein ve metil oranjı vermiş. X ve Y çözeltileriyle ilgili bilgiler vermiş. Hangisi yanlıştır diye soruyor sorumuz. Şimdi X çözeltisi metal ve mermere etki ederken o zaman asittir arkadaşlar, metal ve mermere etki ediyorsa. Y maddesi ele kayganlık hissi veriyormuş. Y maddesinde baz olduğunu çıkarımında bulunuyoruz buradaki verilen özelliklerden. Şimdi buna göre şıklara bakarak cevabımızı belirleyelim. X çözeltisine fenolftalein damlatıldığında X çözeltisi asit, fenolftalein de asitler renk değişimine uğramıyor arkadaşlar. Pembe renge dönüştüğünü iddia ediyor. Bu ifade hatalı bir ifade. Zaten A seçeneğinde cevabımız çıktı. B'ye baktığımızda Y çözeltisine metil oranj damlatıldığında, bazılara metil oranj damlatıldığında sarı renk oluştuğunu görüyoruz. Sarı renge dönüşmektedir ifadesi doğru. X çözeltisine asitlere metil oranj damlatıldığında kırmızı renk oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Kırmızı renge dönüşmektedir ifadesi doğru oluyor. X ve Y çözeltisi birbirine karıştırıldığında tuz ve su oluşmaktadır. Asitler ve bazlar tepkimeye girdiğinde arkadaşlar tuz ve sular oluşturur. Bu tepkimeye de nötralleşme tepkimesi diyorduk. Bu ifade de doğru bir ifade olur. Cevabımız Adana seçeneği. Altıncı soruya baktığımızda P H, Power hidrojen çözeltisinin çözeltinin asitlik veya bazlık derecesini açıklayan bir ölçü birimi olduğunu ifade ediyor. P H değeri belli bir sıcaklıkta sıfır ile on dört aralığında değer alabilen bir ölçekmiş. P H değerleri verilen X, Y ve Z maddeleriyle ilgili öğrencilerin yorumu aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre öğrencilerin, hangi öğrencilerin yorumunun doğru olduğunu soruyor. P H ölçeğinde arkadaşlar yedi nötr ifade etmekteydi. sıfır ile yedi aralığında asitler bulunurken yedi ile on dört aralığında bazlar bulunmaktaydı. X P H değeri üçmüş. O zaman asit diyebiliriz. P H değeri yediymiş Y'nin. O zaman nötr bir madde olduğunu görüyoruz. Z'nin P H değerinin on iki olduğunu görüyoruz. P H değeri on iki ise bu da bazdır arkadaşlar. Aslı X'in tadı ekşidir demiş. Evet, asitler ekşi tada sahiplerdir. Kenan Y tuzlu su olabilir ifadesinde bulunmuş. Y'nin nötr olduğunu görüyoruz. Tuzlu su da nötrdür arkadaşlar. Bu ifade doğrudur.
C'nin ise Z cam ve porselen, porselene etki eder demiş. Bazıların asit ve porselene, cam ve porselene etki ettiğini biliyoruz arkadaşlar. üç öğrencimizin de yorumu doğru. Bu nedenle cevabımız Ceyhan seçeneği. Yedinci soruya baktığımızda yukarıdaki düzenekleri kuran Nisa sıvı basıncı ile ilgili deney yapmak istemiştir. Deney ile ilgili bağımlı ve bağımsız değişkenler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar bir deney düzeneğinde hipotezimiz bağımlı bağımsız değişkenler belirlenir, hipotezimiz kurulur ve deneyimizi gerçekleştiririz. Sıvı basıncı burada etkilenen faktör olacak. Ben durumdan etkilenen faktörüme bağımlı değişken derken benim bağımlı değişkenimi etkileyen faktörü ise bağımsız değişken diyorum. Deney düzenemi incelediğimde yüksekliklerinin aynı olduğunu ama sıvı cinslerinin farklı olduğunu görüyorum. Sıvı cinsinin sıvı basıncına etkisini inceliyor olmalıyım bu deneyde arkadaşlar. Cevabım Adana seçeneği. Sekizinci soruya baktığımızda özdeş küpler şekil bir, iki ve üçüncü konumlarına getiriliyor. Buna göre uygulanan basınçlar ve basınç kuvvetleri arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Basınç kuvveti arkadaşlar ağırlık demektir. Cismin ağırlığını ifade eder. Özdeş küpler olduğuna göre her bir küpe G ağırlığı diyebilirim. Ve basıncı hesaplarken ağırlığı yüzey alanına bölüyorum. Yine küpler özdeş olduğu için aynı birimi kullanabilirim. Şekil biri incelediğimizde P biri yazarken üç G bölü S ağırlık bölü yüzey alanı basınç ifadesini veriyordu. Buradan P birin üç P olduğunu görmekteyim. P iki için yaparsam aynı işlemi yine üç G ağırlığında cismin yüzey alanı ise S. Yine üç P olduğunu görmekteyim. P üçü incelediğimde üç G bölü üç S, buradan basınç değerimin P olduğunu görmekteyim. Basınç kuvvetlerine baktığımda üç cismimin de ağırlığının üç G olduğunu, yani eşit olduğunu görüyorum arkadaşlar. Basınçları sıralarsam da P birin P ikiye eşit ve P üçten büyük olduğunu görüyorum. Bu nedenle cevabım Bursa seçeneği.
Dokuzuncu soruya baktığımda içi tamamen su dolu cam bardağın ağzını bir kağıt parçası ile kapatan Emre, bardağı ters çevirdiğinde bardaktaki suyun dökülmediğini fark ediyor. Bununla ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisini yapabilir diyor. Abi, su dolu bir bardağı arkadaşlar ters çevirdiğimde suyun basıncı açık hava basıncı tarafından dengelenir ve su dökülmez. Bunun nedeni açık hava basıncının sıvı basıncından büyük olmasıdır. İncelediğimizde Bursa seçeneği kağıt üzerine etkiyen açık hava basıncı su basıncından büyük olduğu için su dökülmez ifadesi doğru olacaktır. onuncu soruya baktığımızda ovada yetişen bir bitki beyaz çiçek açarken dağda yetişen bir bitki kırmızı çiçek açmaktadır. Dağda yetiştiğinde aynı bitkiden bahsediyor. Yukarıda verilen olay ile ilgili aşağıdaki olaylardan hangisi benzerlik gösterir diyor. Verilen örnek arkadaşlar modifikasyon örneği. Modifikasyonlar çevre şartlarıyla fiziksel görünümde yani dış görünüşte meydana gelen değişimlerdi. Şimdi sorunun şıklara baktığımızda arkadaşlar kutuplarda yaşayan tilkilerin küçük, ekvatorda yaşayanların büyük kulaklı olması adaptasyonla alakalı bir durumdur. Yapışık parmaklı bir babanın erkek çocuklarının da yapışık parmaklı doğması mutasyon örneğidir. Himalaya tavşanının buz torbası bağlanan kısmındaki tüylerin siyah çıkması modifikasyon örneğidir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Kaktüsün yapraklarının diken şeklini alması yine mutasyon örneğidir. on birinci soruya baktığımızda dişi arı larvaları sütle beslenirse kraliçe arı, polen tozuyla beslenirse işçi arıları oluşturduğunu görüyoruz. Beslenmeden dolayı işçi arı ya da kraliçe arı olma durumu arkadaşlar modifikasyon örneğidir. on ikinci soruya baktığımızda yalnızca üreme hücrelerinde meydana geldiğinde kalıtsal olarak nesilden nesile aktarılan değişken, bildiğiniz gibi arkadaşlar mutasyonlar üreme hücrelerinde de meydana gelirse nesilden nesile aktarılabilmekte. on üçüncü soruda biyoteknolojinin insan yaşamını kolaylaştırmak amacıyla faaliyet yürüt-, sürdürdüğü bilinmektedir. Biyoloji, biyoteknoloji ile birlikte insanların refah düzeyleri arttırılmakta, insan yaşamını olumsuz etkileyecek birçok faktör ortadan kaldırılmaktadır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi biyoteknolojinin faydalarından biri değildir diyor. Yapay doku ve hücre, hücre organ yapılması yararlı yönleri arkadaşlar. Hastalıkların erken teşhis ve tedavileri yine biyoteknolojinin faydalarından. Soğuğa, tuza, böceklere, kuraklığa dayanıklı bitkiler üretilmesi yine biyoteknolojinin faydalı yönlerindenken tarım ilaçlarına karşı dirençli böceklerin oluşmasına neden olunması biyoteknolojinin olumsuz yönüdür. Tarım ilacının kullanım amacı zaten böceği tarımsal üründen uzaklaştırmaktır. on dördüncü soruya baktığımızda yukarıdakilerden hangisi genetik mühendisliğinin uygulamalarındandır demiş. Öncüllere baktığımda klonlama, gen tedavisi, kök hücre tedavisi, D N A parmak izi bunların hepsinin genetik mühendisliği uygulaması olduğunu görmekteyiz. on beşinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi biyoteknoloji alanında yapılan bir çalışma değildir? Biyoteknoloji arkadaşlar, biyo canlı demek. Canlı ile ilgili bir çıkarımdan yola çıkarak bu soruyu cevaplandırabiliriz. Grip aşısı, sütten yoğurt elde edilmesi, yapay doku ve organ üretmek, hepsi ya canlılar kullanılarak yapılan ya da canlılar için yapılan çalışmalar. Ama plastik ürünler üretmek biyoteknolojinin değil, kimyanın çalışma alanıdır arkadaşlar. on altıncı soruya baktığımızda D N A diziliminde oluşan değişimlere mutasyon adı verilir. Bu değişim D N A'nın kopyalanması sırasındaki bir hataya bağlı olarak veya çevresel etkenler nedeniyle gerçekleşebilir demiş. Bize bilgiler vermiş. Buna göre yanlış olan ifadeyi soruyor. Bilgileri incelediğimizde canlıların yaşam süreleri boyunca D N A'larındaki bazların sıralanışında değişimler, yeni mutasyonlar olur. Bunun sonucunda da ürettikleri proteinler değişir. Değişim bozan organizmanın yararına olur, bazen de zararına olur deniyor. Eğer D N A eşlenmesi sırasında hata olur ve zamanla düzelmezse mutasyon gerçekleşir. Mutasyonlar ayrıca sigara, güneş ışığı ve radyasyon gibi çevresel faktörler sonucu da ortaya çıkabilir. Hücreler çoğu zaman mutasyona neden olabilecek hasarları tanıyıp sabit bir mutasyon haline gelmeden onarım yapabilirler. Mutasyonlar Üreme hücrelerinde gerçekleşirse katıl, kalıtılabilir, yani yeni nesillere aktarılabilir. Örneğin orak hücre anemisi hemoglobin adlı proteinin yapım yönergelerini veren gendeki bir mutasyon nedeniyle gelişir. Kırmızı kan hücreleri anormal katı orak biçimli bir şekil alır. Ancak bu mutasyon Afrika toplumlarında sıtmaya karşı koruma sağladığı için o toplum için olumlu bir durummuş. Şimdi yanlış ifadeyi soruyor. Bir şıkları inceleyelim arkadaşlar. Mutasyonlar hem iç etkenler hem de dış etkenlere neden olabilir. Zaten giriş metninde hem çevresel hem de D N A bazlı içsel etkenlerden neden olduğu açıklanmış. Mutasyonlar tür çeşitliliği sağlayabilir arkadaşlar. Zaten tür çeşitliliğinin temelinde mutasyonlar yatmaktadır. Hem yararlı hem zararlı mutasyonlar kalıtsal olabilir. Evet, yine arkadaşlar orak hücreli anemi örneğine baktığımızda zararlı bir durum Afrika toplumları için yararlı hale gelmiş. Zararlı mutasyonlar aynı türün bütün bireyleri için olumsuz sonuçlar doğurur ifadesi hatalı bir ifade. Afrika toplumunda orak hücreli aneminin sıtmaya koruması buna örnek verilebilir arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği. on yedinci soruya geldiğimizde Mendel kuralları ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Şimdi birinci öncüle baktığımızda iki homozigot karakterin çaprazlanması sonucu bireylerin genotip ve fenotip oranı birdir diyor. İki tane homozigot karakter çaprazladığımızda arkadaşlar karakterlerimiz böyle olabilir, böyle olabilir ya da ikisi de çekinik karakterde olabilir. Üç durumda da çaprazlama yaparsam birinci durumda sadece büyük A, büyük A elde ederim. İkinci durumda büyük A, küçük A'yı elde edebilirim. Üçüncü durumda da yine küçük A, küçük A'yı elde ederim. Yine fenotip ve genotip oranlarım bir olur. İkinci öncüle baktığımızda iki heterozigot karakterin çaprazlanması sonucu oluşan bireylerin oluşan bireyler çaprazlama sonucunda bu şekilde arkadaşlar. yüzde yetmiş beşi baskın, yüzde yirmi beşi çekinik karakterde özellik gösterir diyor. İfademiz doğru. Homozigot baskın, büyük A, büyük A ve heterozigot karakterlerin, heterozigot diyorsa zaten arkadaşlar büyük A, küçük A olmalıdır. Oluşan bireylerin çekinik gen bulundurma ihtimali yüzde sıfırdır diyor. Bu çaprazlama sonucunda oluşacak. Yavruların genotipleri bu şekildir. yüzde ellisinde arkadaşlar çekinik gen bulunur. Bu ifade hatalı bir ifade oluyor. Cevabımız bir ve iki seçeneği. on sekizinci soruya baktığımızda yukarıda verilen kavramları bulup bu kavramları basitten karmaşığa doğru sıralayınız diyor. Kavramları bulalım arkadaşlar. Birinci öncülde hücredeki tüm yaşamsal faaliyetleri kontrol eder ifadesi bizi D N A'ya götürüyor. İkinci öncülde D N A molekülünün protein kılıf ile sarılması sonucu oluşan yapı kromozomdur arkadaşlar. Fosfat, deoksiriboz şekeri ve bir adet organik baz içeren yapı nükleotittir. Canlı bireylerin kalıtsal karakterlerini taşıyıp ortaya çıkmasını sağlayan ve nesilden nesile aktarılan kalıtım faktörleri de gendir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kedi geni diye kodluyoruz bunu. Karmaşıktan basite. Kromozom ifadesi iki, D N A bir, gen dört, nükleotit üç olacak. Yalnız bu benim sıralamam karmaşıktan basiteydi. Sorumuz basitten karmaşığa soruyor. Yani üç, dört, bir ve iki Adana seçeneğimiz doğru olacak. on dokuzuncu soruya baktığımızda yukarıdaki örneklerden hangisi ya da hangileri adaptasyon örneğidir demiş. Birinci öncülü inceleyelim. Kaktüslerin gövdelerinde su depo etmesi adaptasyon örneğidir arkadaşlar. Çam ağaçlarının iğne yaprağı olması yine bizi adaptasyon örneğine götürür. Arı sütüyle beslenen arı larvalarının kraliçe arı olması beslenmeden kaynaklı olduğu için modifikasyon örneği olacaktır. Cevabımız bu nedenle bir ve iki, yani Bursa seçeneği. yirminci soru ve son sorumuz arkadaşlar. Bitki, hayvan veya mikroorganizmaların tamamı ya da bir parçası kullanılarak yeni bir organizma elde etmek ya da var olan bir organizmanın genetik yapısını istendik yönde değişiklikler meydana getirmek amacıyla kullanılan yöntemlerin hepsi biyoteknolojinin alanına girmektedir. Buna göre verilenlerden hangisi biyoteknolojik uygulamalara örnek olarak verilebilir diyor. Öncülleri incelediğimizde plastik, tahta ve petrol ile beslenen mikroorganizmalardan yararlanarak tanker kazalarında denize dökülen petrollerin temizlenmesi biyoteknolojinin alanıdır. Kutuplarda yaşayan bir tür balıktan alınan genin domates ve çileğe aktarılarak bu bitkilerin soğuktan korunmasını sağlamak yine biyoteknolojinin alanıdır.
İnsanlardan alınan insülin hormonu üretmekle görevli olan gen bakterilere aktarılarak bakterilerin insülin hormonunu üretmesi yine biyoteknolojinin alanıdır. Bu nedenle cevabım Denizli seçeneği. Sorularımız bitti arkadaşlar. Umarım güzel netler çıkacak, çıkmıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.